Merhaba arkadaşlar, ben Birebir Hocanız. Başarının ortaokul matematikçisi olan kanalıma hoş geldiniz. Eğer kalem ve kağıtlarımız hazırsa yepyeni bir ders videomuz daha bizleri bekliyor. O zaman her zaman olduğu gibi başarmak için birebir diyor ve dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu dersimde sizlerle birlikte ondalık gösterimlerde çarpma ve bölmeye geçiyorum artık. Tabii çarpmayı önce, bölmeyi daha sonra işleyeceğiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden isterseniz arkadaşlar. Bakalım çarpma işleminde bize ne demiş? Bakın diyor ki ondalık gösterimleri verilen sayılarla çarpma işlemi yapılırken arkadaşlar virgüller yokmuş gibi düşünülerek doğal sayılarda olduğu gibi çarpma yapılır. Demek ki virgül yokmuş gibi hayal edip çarpma işlemi yapacağım öncelikle. Daha sonra arkadaşlar çarpılan sayıların kesir kısımlarındaki basamak sayılarının toplamı kadar basamak çarpım sonucunda sağdan sola doğru virgül ile ayrılır arkadaşlar, tamam mı? Bunu anlamayan arkadaşlarımız için bu biraz matematiksel bir cümle oldu. Açıklama yaptım şuraya. Yani çarpılan sayılarda virgülden sonra kaç tane rakam varsa sonuçta da virgülden sonra o kadar basamak, o kadar rakam olmalıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şimdi burada örneklerimizi çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada bilerek kırmızı gösterdim bunları. Niye? Çünkü bunlar virgülden sonraki basamaklar. Virgülden sonraki rakamlar. Tamam mı? Bakın burada 1, 2, 3 tane virgülden sonra rakam var. Demek ki benim sonucumda da virgülden sonra 3 tane rakamım olacak. 3 tane basamağım olacak. Aynı şey arkadaşlar. Evet, işlemimizi yapalım. Ne yapar? 4 kere 3 12. Virgül yokmuş gibi işlem yapıyorum. 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 2 8. 1 de elde ne yaptı? 9. 4 kere 1 4. Gelelim buraya. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. Hadi toplayalım arkadaşlar. 2 15 elde var 1. 4 4 8 1 de elde 9. 2'yi yazdık. Şimdi virgülden sonra burada 3 basamak vardı. Burada da virgülden sonra 1, 2, 3 basamak var. Demek ki benim sonucum 2,952. 2 tam 1000'de 952 de denebilir. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yine virgülden sonra 1, 2, 3 rakamım var. Sonuçta da virgülden sonra 3 rakamım olacak. Ama burada enteresan bir durum doğacak. Bakın şimdi. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 2 16. 4 de elde 20. Elde var bu kez 2. 8 kere 2 16. 2 de elde 18. Elde var 1. 8 kere 1 8. 1 de elde 9. Virgül yokmuş gibi işlemlerimizi yapıyoruz. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 1 kere 2 2. 1 kere 1 1. Toplayalım.
0, 5, 8, 2 daha 10. Elde var arkadaşlar 1. 9, 2 daha 11. 1 de elde 12. Elde var 1. 1'e ekledim 2 yaptı. Bakın şimdi virgülden sonra burada 3 basamak var ya. Burada da saydığımızda virgülden sonra 1, 2, 3 basamak saydım. Şuraya virgülü koydum. Ama arkadaşlar ben burada sonucu şu virgülden sonra 3 basamak var. Şunu silebilirim. Niye? Sayının sonunda, arada değil bakın bu sıfırı silemem. Sayının sonunda virgülden sonra ben istediğim kadar sıfırı ekleyip çıkartabiliyorum. Yani istersem sonuca 22,050 de diyebilirim. İstersem sonucuma 22,05 de diyebilirim. Tabii daha doğru olanı budur arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Evet bakın. Ondalık gösterimlerde çarpma işlemi yapılırken aynı basamaklar alt alta gelmek zorunda değildir. Bakın biraz öncekiler alt alta gelmişti. Şimdi alt alta gelmeden işlemler yapalım. Bakalım ne olacak? Burada virgüllerimiz alt alta değil. 5 kere 4 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 5 kere 8 40. 2 de elde ne yaptı? 42. Elde var 4. 5 kere 5 25. 4 de elde 29. 1 kere 4 4. 1 kere 8 8. 1 kere 5 5. Toplayalım. 0, 6, 9, 8 daha 17. Elde var 1. 5, 2 daha 7. 1 de elde 8. Virgülden sonra 1, 2, 3 basamağım var. Yine virgülden sonra 1, 2, 3 basamak olacak. Tabi biraz önce söylediğim gibi şu sıfırı istersem silebilirim. Cevap 8,760 da diyebilirim. 8,76 da diyebilirim. Bunu okurken arkadaşlar 8 tam binde 760 ya da 8 tam %76 diye de okuyabilirim. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Burada ne diyor bakın. Değeri birden küçük ondalık ifade ile yapılan çarpma işlemlerinde sonucun çarpılan sayıdan küçük çıktığı örnekler vardır. Bu örneklerden verelim arkadaşlar. Bakın 1,23 ile 0,7 çarpım durumunda burada arkadaşlar. Bakın şimdi çarpalım. 7 ile 3'ün çarpımından 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 2 14. 2 de elde ne yaptı? 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8 yaptı arkadaşlar. 0 kere 3 0, 0 kere 2 0, 0 kere 1 0. Topladığımızda 1, 6, 8 ve 0 geldi. Şimdi burada virgülden sonra 3 basamak var. Burada da virgülden sonra 3 basamak olacak. Sayımız 0 tam binde 861 ya da 0,861 diye okunacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken husus nedir? Normalde çarpma işlemlerinde sayılar çarpıldığında sonuç büyürken burada sayılar çarpıldığında sonuç küçüldü arkadaşlar. Nasıl? Şuna göre mesela sonuç küçüldü. 1,23 arkadaşlar baktığımızda Dikkat edin. Bu 1 ile başlıyor tam kısmı. Bunun tam kısmı 0 ile başlıyor. Sonuç 1,23'ten küçük bir değer aldı. Birden küçük sayı da şurada 0,7. Tamam mı? Birden küçük sayılarla çarptığımızda bu tip örnekler verebiliyoruz. Devamında başka bir örnek verelim. Bu da birden küçük sayımız bu sefer 0,4. Bakalım 8 ile çarpıldığında sonuç 8'den küçük çıkacak mı? 8 kere 4 ne yaptı arkadaşlar? 32. Öyle değil mi? 4 kere 8 32. Elde var 3. 8 kere 0 0. 3 de elde 3. Virgülden sonra bir basamak var. Burada da virgülden sonra bir basamak olacak. 3 tam 10'da 2. Bakın 8 nerede? 3,2 nerede? Tam kısmı bunun 8, bunun 3 arkadaşlar. Yine sonuç 8'den işleme giren sayıdan küçük çıktı. Tamam mı? Bakalım şimdi burada da bir açıklamamız var. Ondalık gösterimlerde çarpma işlemlerinde 0 yutan elemandır. Çarpma işlemlerinde her zaman 0 yutan eleman arkadaşlar. Bu sürekli karşımıza çıkacak. Bunu sakın unutmayalım. Hani örneklendirebiliriz de bunu. Mesela atıyorum 2,4 ile ben 0'ı çarptığımda sonuç 0'dır. Tamam mı? Hiç işlem yapmaya gerek yok. İşi büyütelim. Mesela 325,1453 sayısı ile 0'ı çarptım. Sonuç ne yaptı? Yine 0 yaptı. Tamam mı? 0 burada yutan eleman, sayıyı hemen yutuyor arkadaşlar. Geçiyoruz nereye? Bölme işlemimize. Ondalık gösterimi verilen sayılarla bölme işlemi yapılırken bölen sayı virgülden kurtarılır arkadaşlar. Bu işlem yapılırken bölen sayı kaç ile çarpılarak virgülden kurtarılmış ise bölünen sayı da aynı sayı ile çarpılır ve bölme işlemine devam edilir. Aslında burada arkadaşlar bölen sayıyı da virgülden kurtaralım. Bölünen sayıyı da virgülden kurtarsak işimiz daha kolay olur. Buraya ilave etmemişim aslında. Böyle söylesek daha güzel olur. Daha da genişleterekten sayıyı bölüneni de kurtarırsak hiç virgül kalmaz. Tamam mı? Buradaki örneklerimizde zaten öyle bir durum söz konusu değil de karşımıza öyle bir örnek çıkarsa da onda da gösteririz arkadaşlar. Yani sayıları komple virgülden kurtarmaya çalışalım. Nasıl? 10, 100, 1000 gibi sayılarla genişleterek, çarparak arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra normal doğal sayılarda bölme işlemine dönüşür işimiz. Tabii sonuç virgüllü çıkabilir. O ayrı bir konu. Bakın 6 bölü 1,2 örnek üzerinde şimdi bunu gösterelim. Şimdi 6 bölü 1,2 demişti arkadaşlar. Ben bunu böyle değil de şöyle yazsam. 6 1,2. Şimdi bunu 10 ile genişletelim. Bakın çarpı 10 çarpı 10. Sonuç ne yapar? 6 ile 10'un çarpımından ne gelir? 60 gelir. 1,2 ile 10'un çarpımından ne gelir? 12 gelir. 60 bölü 12 de 5 yapar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi 5 yaptığını da şöyle gösterelim isterseniz. Bu genişledi. 60 bölü 12 yaptı. 60'ı hadi 12'ye bölelim. Ha 6 bölü 1,2 ha 60 bölü 12. Tamam mı? 6'da 12 yok. 60'da 12 kaç defa? 5 defa. Bakın 5 kere 2 10, elde var 1. 5 kere 1 5. 1 de elde 6. Şurayı yanlış yaptık. Çıkarma işlemi olacak. 60'tan 60 çıktı, ne oldu? 0. Demek ki sonuç her halükarda 5 çıktı arkadaşlar. Her iki yolla da yaptık. Bunu da yapmaya çalışalım. 0,4'ü 0,025'e böleceğim. Öncelikle 0,4 bölü 0,025 diyelim. Arkadaşlar ben 0,025'i Virgülden kurtarabilmem için ne yapmam lazım? 1000 ile genişletmem lazım, tamam mı? Aşağısı kurtarmaz. Peki sonuç ne yapar? Sonuç arkadaşlar 0,4 ile 1000'i çarparsam yukarısı 400. Aşağıya geçtiğimizde 0,025 ile 1000'i çarparsam sonuç 25 yapar. Hadi 400'ü 25'e bölelim şimdi. Bakalım sonuç ne yapacak? 40'ta 25 kaç defa? Bir defa. 1 kere 25 25. Çıkardık 5. 10'dan 5 çıktı 5. Buradan 10'luk almıştık. 3'ten 2 çıktı 1. Burada 15'te 25 yok. 0'ı aşağıya indirdik. 150'de 25 6 defa. Bakın 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 2 12. 3 de elde 15. Gördünüz mü? Demek ki sonuç kaç çıkıyormuş arkadaşlar? 16 çıkıyormuş. Geldik bu konumuzla alakalı arkadaşlar son iki örneğimize. Bakın bunlar problem şeklinde bir miktar. Çok ağır problem değil. Ağır problemleri de ileride var. Onları da çözeceğiz birlikte. Bunlar bir miktar bölme ile çarpmanın problemde kullanılışı ile ilgili problemler. Bakın Buğra 100 TL'si ile orta boy pizza almak istiyor. Tanesi 12,5 TL olan bu pizzalardan Buğra kaç tane alabilir diye bize soruyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi benim 100 TL'm var. 12,5 TL'lik orta boy pizzalardan kaç tane alacağımı bulabilmem için ne yapmam lazım? 100'ü 12,5'a bölmem gerekiyor. Öyle değil mi? Ama bu şekilde bölmeyelim de hani ne yapıyorduk? Bölme işlemini rahatlatmak için genişletiyorduk. Burada 10 ile genişletirim. Çünkü 12,5 arkadaşlar virgülden sonra bir basamak var. O yüzden 10 ile çarpılır. 2 basamak olsa 100 ile, 3 basamak olsa 1000 ile genişletilebilirdi. Hadi bakalım 100 ile 10'un çarpımından 1000 geldi. 12,5 ile 10'un çarpımından da 125 geldi. Şimdi 1000'i 125'e bölelim ki Buğra'nın bu pizzalardan kaç tane alabileceğini bulalım. Arkadaşlar şimdi %125 yok. 1000'de 125 acaba 8 defa mıdır? Bakalım. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 2 16. 4 de elde 20. Elde var 2. 8 kere 1 8. 2 de elde 10. Bakın tam denk geldi. Çıkarma işlemimizi de yapalım. 8 tane demek ki Buğra bu orta boy pizzalardan alabiliyormuş. Tamam mı? Pizzalardan alıyor. Tabii arkadaşlar bunu evde ailesiyle yemesi lazım ya da arkadaşlarına dağıtması lazım, öyle değil mi? Buğra 8 tane orta boy pizzayı tek başına nasıl yesin? Evet, geçelim, devam edelim bir sonraki örnek sorumuza. Elif piyasaya yeni çıkacak albümü için her birinin boyutu 325 MB olan 14 şarkıyı CD'ye kayıt yaptı. Elif yeni popstarımız herhalde. Elif'in CD'sindeki şarkılar toplam kaç megabayt yer kaplar diye bize sorulmuş arkadaşlar. Hemen bulmaya çalışalım. Bu kez bölme değil çarpma işlemi yapılır. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bu bir bölme örneğiydi. Şimdi karşımızda ne var? Bir çarpma örneği var. Hemen buraya iliştirelim. Tamam mı?
Ne yapacağız? 14 ile 3,25'i çarpacağız. Şu 3,25'i yukarıya yazalım. 14'ü de aşağıya yazalım. Virgül yokmuş gibi çarpalım. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 10. Elde var 1. 4 kere 3 12. 1 de elde 13. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 1 kere 3 3 toplarsak 0, 5, 5 ve 4 yaptı. 4550 yaptı. Ama virgülden sonra 2 basamak var burada. Burada da virgülden sonra 2 basamak olacak. Tabii şu virgülden sonraki en sona yazdığımız sıfırı kullanmayabiliyorduk, söylemiştik. Demek ki arkadaşlar bu CD'de Elif yeni popstarımız, tamam mı? Elif'in kaseti, CD'si arkadaşlar kaç megabaytlıkmış? 450, pardon özür dilerim, 45,5 megabaytlık arkadaşlar şarkı yüklüymüş, tamam mı? Evet, bu sorumuzla birlikte arkadaşlar videomuzun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Evet, güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın.